Bu içerideki detaylı taramadan sonra kesin netice verilecek. Tamam.
Tarih 11 Mayıs 1999. Türk ordusunun askeri operasyonlarını tırmandırdığı bahar ayları. Yer Cudi Dağı. Türk ordusu 10 Mayıs'ta başlattığı Ballıkaya, Kürtçe ismiyle Bılıka köyünde başlattığı operasyonun kapsamını genişletiyor. Operasyon gerillaların Deri Guhar, Doğan Tepesi, Geli Hezil, Cilbiya Köyü, Şeyh Abbas'la Zerinker olarak adlandırdığı alanlara kadar yayılıyor. Operasyonun ikinci gününde telsizler Bılıka köyünün yukarısındaki Kelakor Tepesi'nde bir gerilla biriminin tespit edildiğini duyuruyor.
30 kişi kadar var diyor. Bilemiyorum doğru mudur yalan mıdır?
Operasyon bölgesine dönemin Kara Kuvvetleri İç Güvenlik Daire Başkanlığı'nda görev yapan bir Tuğgeneral geliyor. Bu şimdi AKP ile imha konseptinde anlaşan Orgeneral Necdet Özel'den başkası değil.
Tebrik ediyorum Zeki Paşa.
Özel'in tebrik ettiği isim Diyarbakır 7. Kolordu Komutanı Salih Zeki Çolak. Operasyonda şimdinin Ergenekon tutuklusu Zekeriya Öztürk de yüzbaşı olarak yer alıyor. Zeki Paşa diye anılan Zeki Çolak operasyonda her türlü kirli yöntemi kullanıyor. Gerillaların konumlandığı yerleri itirafçılardan öğreniyor ve gerillalara itirafçılar aracılığıyla teslim ol çağrıları yapıyor.
Dün işte ben sabah da itirafçıları aldırmıştım. Bir şey sordu.
Name dora girtiye onu teslim teslim lebim emir kujin.
Eger we zerê mağarada nehatinse we dikujin. Amacê Türkiye Cumhuriyeti ve kuştin ne kuştin.
Burası gerillaların savunmaya çekildiği Kelakor Tepesi. Oldukça sarp olan bu dağa askerlerin mevzilenmesi mümkün değil. Bu yüzden Kobra tipi helikopterlerle sonuç alınmaya çalışılıyor. Bombardımanın isabetli olması için koordinatlar sürekli telsizlerden tarif ediliyor.
Doğrudur. Küçük bir giriş var. Girişte de çok küçük ağaç ve çalılık var. Bir insanın gövdesi veya iki insanın gövdesi sığabilecek kadar küçük. Tamam.
Kobralar sadece yakıt almak için bombardımana ara veriyor. Operasyonun sonuç alması için bu kez asker takviyesi yapılıyor. Askerler gerillaların bulunduğu yerin tam karşısındaki tepede mevzileniyor. Ağır silahlar devreye giriyor. Bu arada bombardıman da aralıksız sürüyor.
Kirli Savaş'ın uygulayıcısı bu üç isim bu şekilde sonuç alınamayacağını anlayınca yeni ve iğrenç bir plan tezgahlanıyor. Kimyasal silah kullanılması emri telsizlerde şifreli bir şekilde veriliyor.
Bölüklerin eğer hazır gönderebiliriz. Orada beklemeyebilirsiniz. Tamam.
Türüyle güç kaynağıyla hazır ederseniz nereye indirileceğini ben size söyleyeceğim. Mümkün olduğu kadar akşam olmadan hazır ederseniz çok iyi olacak. Tamam.
Fikir 6 bölgesine Jöh'ten elemanlar geldi. Yaklaşık bir saat içerisinde top atışları bittikten sonra mağaranın 100-150 metre yakınlarına yaklaşacaklar ve gerekli uygulamada bulunacaklar. Tamam.
Gerekli uygulama dedikleri gerillalara karşı kimyasal kullanılması. Nejdet Özel, Zeki Çolak ve Zekeriya Öztürk bu savaş suçunun işlenmesini bizzat koordine ediyor. Medya şimdilerde Özel'i yere göğe sığdıramıyor. Hukuk kurallarına uyan en hızlı yükselen komutan sıfatları yakıştırılıyor. Oysa Orgeneral Özel bir savaş suçlusu. Hızlı yükselişinin tek nedeni de bu.
Şafak 4'ün yanında Fatih 4 ve Çevik geldi. Şu anda Nikon dürbünün olduğu yerde canlı olarak uygulamayı seyrediyorlar. Tamam. Zerikatepe'de Akrep 1 unsurları takip ediyorlar olayı. Tamam.
Tepe'de diğer unsurların yanına bu uygulamaları seyretmek üzere şu anda gidiyor.
Gün boyu bombardıman seslerinin yeri göğü yırttığı Bılıka, Kelakor Tepesi artık sessiz. O gün civarda konumlanmış gerillalar dışında tüm insanlık bir savaş suçu işlendiğinden habersiz. Nejdet Özel ve ekibi ise kimyasal silah kullanın emrini verin diyecek kadar gözü kara. Askerler ancak bir gün sonra yiğitçe direnen gerillaların cenazesinin üzerine gidiyor.
İçeride 19 ölü var. Bölük komutanı Hamza. Tamam.
Kimyasal silah kullanıldığını, atılan gazların etkisinin halen geçmediğini askerlerin kendisi söylüyor.
Nerede? Güçlükle AF'ler yapılmakta. Fazla ilerleyemiyoruz. Bir gün ara vermemize rağmen gaz hala etkisini sürdürüyor. Askerlerimiz şu anda zehirlenme tehlikesiyle karşı karşıyalar ama yine de canavarca, kahramanca giriyorlar.
İnsanın kanını donduran bu vahşetin sorumlusuysa şimdi ordunun bir numaralı ismi olan Nejdet Özel.